Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Yanımda Berat var. Site arkadaşım. Berat hoş geldin.
Hoş bulduk Burak.
Evet, onun ilk önce bir profilini tanıtalım. Ee, otuz üç karakteri var. Benden iyi tabii ki. Ee, sonra dokuz, on bine yakın kupası var. Savaşçıları da bir sürü, otuz üç falan. Hepsi yani birisi falan her şey var. Bugün bugün Berat büyük kutudan e, aynı an, aynı büyük kutudan Mortis ve Nani çıkarttı aynı anda ve çıldırdık. Berat ne düşünüyorsun?
Vallahi inanamıyorum. Ben de bir şaşırdım. Mega kutudan çıkacağına büyük kutudan çıktı be.
<laughs> Mega kutuda açtık ondan önce. Bugün çift hesaplaşma falan oynayacağız ve size bir sürprizim var. Ee, Surge'ü aldık arkadaşlar. Yani Surge'e kadar geldim burada. Ve kutuları açtım. Ee, Berat bana açmamı söyledi. Ama bundan sonraki kutuları belki biriktiririm, bilemem. Belki de kutu açılımı videosu olmaz. Bakarız arkadaşlar, neyse. Ee, benim tek hesaplaşmada görevim varmış. Neyse Berat. Sen seçtiysen karakterini girelim.
Tamam girelim.
Mortis'le oynayabilecek misin?
Hı hı.
İyi. Yeni çıkarttığı için pek alışkın değil Mortis'e. Bir dahaki, bir dahaki videoda sürpriz bir konuğumuz var.
Yine de alışacağız.
Ve sürpriz bir oyunumuz daha var. Sürpriz bir oyun çekeceğiz. Yani Brawl Stars değil, farklı. Ya ben şunu alıyorum. Cini. Oy, orada da Surge var Berat. Bunlar beni yiyecek Berat.
Dur, hayır öldüm be.
Nasıl öldü? La adamlara seks geber. Yalnız ben de öldüm Berat. Oğlum ayrı ayrılmayaydık keşke lan.
Hı.
Eksi iki yedim.
Arkadaşlar şimdi ben on bin kupaya çok yaklaştım sanırım. Aynen.
Aynen, altı yüz kupası falan var. on bin kupada da hiç değil bir karakter verse. Hadi hazırsan hadi.
Leon'u deneyeceğim Burak.
Onu mu deneyeceğim?
Hı hı.
Okey. Ben hazırım. Bir elde e, hesaplaş şey savaş topu gireriz.
Tamam.
Evet, gel buraya Poco. Poco. Nita, Berat Nita'yı alma. Oy beni öldü. Oy Nita yargıda attı. Ya nasıl olabilir ya?
Arkadaş böyle olmaz olsun.
Poco'yu öldürdük. Nita'ya şey yaptık, öldük. Yalnız bir sürü kutu açtım ya Berat. beş yüzlerde jeton katlayıcım var.
Şey bura pastan iki tane bir şey açıldı.
Ha.
Hı hı.
Evet, rozeti ile şey beş yüz lira.
Para.
Berat bir de altmış yedi şeydi hocam. altmış yedi şeydi. Konuşamadım lan. <laughs> Şurada altmış yedinci de. Şu video şeyini aşağılayayım. Şurada bitirdi az. Resmen bitirdi yani. Bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Size bir kulüp tanıtacağım. Şampiyon Türkiye diye bir kulübümüz var. Ee, ona katılmayı unutmayın. Ee, bin kupa üstüyseniz hep beraber e, herkes gibi girebilir. bin kupalık şeyi sınırı var. elli beş bin kupalık şu elli beş bin kupalık kulübümüz şu an. Siz de katılırsan e, katılırsanız büyüyeceğiz inşallah. Açıklamada da yazıyor. Hep beraber kulüpteyiz. Berat, e, karakteri Mortis mi?
Evet, Mortis.
O zaman biz savaş topu giriyoruz.
Tamam.
Lan etrafımızı sinekler sardı. Bahçede çekiyoruz ya. Evet, adamlar şey. Bunlara karşı yenilmeyiz umarım. Hadi. Bu birini öldürdü. Hemen şurada seviye atlayayım. Uf, koltuğu nasıl do dojladım. Bak ne yapıyorlar? Oo Berat. Ha, bizden habersiz habersiz gitmiş gol atmış.
Neymiş? Çok iyi oynarsan iyi gol atarsın.
Dur bak şu bak bekle, yanlış kullandım dur. Lan bunu Rosa ne yapıyor?
Rosa saklanıyor, dikkatli ol.
Rosa geber. Seviye atlıyorum. Rosa hayırlı işler, bol güneşler, ölmek istemem. Helal o ulti atan. Yalnız ölüyorum ya, ölüyorum ya.
Topu bana ver. Hemen şunu al al al, al seni almam lazım seni al.
Allah geber.
Hayır hayır.
Berat uy.
Pas oy.
Ya hadi be. Nasıl ölürüm? Helal Berat hadi. Sinek geldi bak.
Ya sinek şey yapıyor ya.
Berat.
Gıcık ediyor.
Abi bir de kapıdan birileri çıkıyor, apartmanın önündeyiz. Berat ben ilerliyorum.
Hı. Tamam.
Allah. Uy ulti attı. Hadi.
Gol atabilirsin Burak.
Hadi. Hadi attım.
Yeah be.
İşte bu. Ve bitti. O arkadan bir sürü ses. Aa şarjım on beş. Neyse şarjı takarız. Bir dahaki video için şarjımız olması lazım. Bir saniye arkadaşlar, arkadan sesler geliyor. Bir bakıyorum. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Şarjım bitiyor. Ekrandan da gördüğünüz gibi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
At.